Herkese merhabalar. Rıfat Yurttaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, Rıfat Usulü Mercimek Çorbaları serisinin son tarifindeyiz ama en klasiğindeyiz. Sade mercimek çorbası yapacağız ama Rıfat usulü yapacağız. Klasik böyle süzme derler, sade derler, o çorba yapacağız ama tabii ki ufak tefek püf noktaları ve Rıfat usulü dokunuşlarla yemeğin lezzetini buradayken buraya çıkmayı hedefleyeceğiz. Görüyorum birçok sade mercimek çorbası tarifleri var. İşte içine un koyuluyor, patates koyuluyor. Birçok sebze koyanlar da var. Ee, tabii ki isteyen dilediği damak tadına göre yapabilir ama sade mercimek çorbası adı üstünde sade, ne kadar sadeyse o kadar lezzetli oluyor. Bu konuda bana güvenin. Çok çok az malzememiz var. Sadece kırmızı mercimekten yapacağım. Minik dokunuşlarım olacak. Oraya geleceğim. Ama zaten malzemeler çok az. Açıklama kısmında var. Oradan bakabilirsiniz. Diğer Rıfat usulü mercimek çorbası tariflerini de izlemediyseniz muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ben ilk olarak ocağımı açacağım. Dedim ya hiçbir şey ekstra bir şey eklemeyeceğim. Aslında böyle baharatımsı ve böyle lezzeti bir tık arttırıcı şey ekleyeceğim. Yani ekstra bir sebze eklemeyeceğim. Bir tek soğanım var ama soğanımı piştikten sonra içine çıkartacağım. Onu da anlatıyor olacağım size. İlk önce soğanımı ortadan böyle ikiye böldüm. Elimde karanfillerim var. Rıfat şimdi karanfil ne alaka diyeceksiniz. Ama eski takipçilerim beni bilirler çünkü böyle bir videom daha var benim. Ee, mercimeğin yani en yakışan baharatlardan bir tanesinin e, karanfil olduğunu düşünüyorum. Mercimekle bir denemenizi tavsiye ederim. Bu ürün yendiği zaman acı bir tat verir. Dolayısıyla sadece tadını almamız gerekiyor. Kendisini almamamız gerekiyor. O yüzden ben şöyle e, soğanın üzerine e, karanfillerimi saplayacağım. Bunun sebebi e, çorbam piştikten sonra çıkarttığımda karanfillerden de e, kurtulmuş olacağım. Ekstra böyle ayıklamak için uğraşmam gerekmeyecek. E, bu tekniği de e, beşamel, hani orijinal beşamel tarifini bilenler bilir. E, orijinal e, beşamel sos tarifinde e, süt aslında şu an benim yaptığım gibi e, karanfilli soğanla ısıtılır ve o sütle e, beşamel sos yapılır. Bir gün bir beşamel sos tarifi de ben size çekeyim. Orijinali nasıl yapıldığını göstereyim. E, o süt ısıtıldıktan sonra ruyla, yani tereyağı ve un karışımıyla pişirilir. Ben de o, e, bu taktiği oradan gördüm. Dolayısıyla şimdi uyguluyor olacağım çorbama. Her ikisine de karanfil bol bol, yani nasıl diyeyim size on beş yirmi tane karanfil saplayın, korkmayın. Zaten içinden çıkartacağız. Sadece aromasını vermesini istiyoruz. O yüzden bolca karanfillerimi soğanlarımın üzerine saplıyorum. Evet, yağ olarak ben bu tarifimde de artık ezberlediniz tereyağı kullanacağım. Zeytinyağcıyım biliyorsunuz ama mercimek çorbasında bence tereyağı yani. O yüzden şöyle büyük bir yemek kaşığı tepeleme yani tereyağımı içinde eritiyorum. Tereyağlarım tam erimeden, tam böyle artık kavrulmadan soğanlarımı içine eklemem gerekiyor. Çünkü e, Hatırlarsanız birinci ve ikinci, yani Rıfat usulü mercimek çorbalarının ilk ve ikinci tarifini izleyenler çok iyi biliyorlar ki ben e, mercimeklerin her zaman güzel lezzetli bir yağda kavrulduğu zaman lezzetli olduğunu düşünen bir e, aşçıyım. O yüzden her iki, iki, ilk iki tarifimde de zaten çok lezzetli bir yağ bazı oluşturmuştum. Bunda da lezzetli bir yağ bazı oluşturacağız. Bunun için de hepsinde farklı farklı şeylerden yardım aldık. Bu çorbada da e, üzerine karanfil saplanmış soğanlardan destek alacağız. O yüzden daha yağım tam böyle kavrulmadan karanfilli soğanlarımı tenceremin içine koyuyorum. Evet, soğanlarımı koyduktan sonra sağına soluna böyle mercimeklerimi yıkayıp çok iyi ayıkladığım mercimeklerimi şöyle etrafına boşaltıyorum. Evet. Son baharatımıza biliyorsunuz çok ürün koymayacağım demiştim. Sadece şu iki soğanımı koydum. Bir de iki tane defne yaprağım var. Onları da şöyle koyuyorum. Ve usul usul burada mercimeklerimi yaklaşık altı dakika yedi dakika bu turuncu renk beyaz renge dönünceye kadar kısık ateşte bu şekilde kavuracağım. Evet, altı yedi dakika kavurduk. Şimdi son kıvamını size göstermek istiyorum. Evet, bakın ilk attığımızda biliyorsunuz iyice koyu renkli, böyle tam turuncu, tam böyle rengi sarıya döndü. Hatta bazı yerler şeffaflaştı. Şu an bu bütün böyle soğanın, karanfilin ve tereyağının aromasını içine çekti. Artık suyunu verebilirim. Ben bütün tariflerimde hatırlarsanız beyaz su kullandım, yani duru su kullandım, içme suyu kullandım. Ee, diğer tariflerimde hani tabii ki siz de tavuk suyu, et suyu kullanabilirsiniz ama e, bu tarifte tavuk suyu kullanmak istedim. Ama siz dilerseniz yine musluk suyu ya da içme suyu kullanabilirsiniz. Çok baharat koymayacağım, sadece tuzunu veriyorum önce. Şöyle. Fazla koyarsanız rengini bozar. Azıcık e, karabiber koyacağım ama sonra piştikten sonra biraz daha karabiber koyacağım. Çünkü karabiber bu çorbaya çok yakışıyor ama şimdilik birazcık koyacağım. Çok böyle renginin bozulmasını istemiyorum. Şöyle bir karıştırayım ve kapağımı kapatayım. Efendim çorbamız kendi suyunda böyle ivil ivil pişti. Hatırlarsınız içinde soğanlar ve defne yaprağımız vardı. Şimdi içinden onları alacağım. Ardından robottan geçireceğim. Gelin hep beraber alalım. Evet, gördüğünüz gibi bakın e, karanfiller hala üstünde. Hiçbir zayimiz yok. E, içine düşmüş olsaydı almak için bayağı zorlanacaktık. Böyle bazıları parçalanabilir, sıkıntı yok. Şöyle toplayacağız onları, alacağız. Şöyle mercimeklerini almadan şunu şöyle bir suyunu çekelim. Alalım. Şurada vardı. Zaten gördüğünüz gibi e, kıvam almış bile. Bu artık robottan geçtikten sonra iyice tam kıvamını alacak. Şu defne yapraklarımızı da alıyorum. En son şu kalanları da alalım.
Ops. Bir maşa yardımıyla alsanız daha kolay olur. Evet, şöyle bir kontrol ediyorum. Şöyle içinde bir iki tane kaldı ama o benim için bir problem değil. Şu an tam kıvamını aldı. Robottan geçireceğim. Belki birazcık su ilavesi yapabilirim. Kıvamına bakacağım. Şöyle bir herhalde bir bardak daha su yer bu. Bir bardak daha su koyacağım bunu. E, karıştırıp kısık ateşte bir beş dakika daha kaynattıktan sonra robottan geçirmeye hazır. Evet efendim, dediğim gibi hani bu aşamada süzebilirsiniz. Hep söylüyorum yani mercimek çorbasının aslı süzmedir. Şimdi bunu söylemezsem ayıp olur. Ama ben diğerleri gibi bunu da robottan geçireceğim. Çünkü çok rahat ve çok pratik. Ama dilerseniz tam bu aşamada bir kevgir ya da bir süzgeç yardımıyla süzebilirsiniz. Ben şimdi robottan geçiriyorum. Evet efendim, sade mercimek çorbamız hazır. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Şifa niyetine muhteşem bir kıvam oldu. Buna dediğim gibi patates, havuç ya da işte zerdeçal koyarak rengini restoran ve lokantalarda görmeye alışkın olduğunuz renklere çevirebilirsiniz ama benim için bu renk çok iç, iç açıcı ve iştah açıcı bir renk. Çok doğal bir renk çünkü. Hiçbir şey koymadık, sadece mercimek, tavuk suyundan fayda aldık ama hani kullanmak zorunda değilsiniz. Normal suyla da yapabilirsiniz. Soğandan, karanfilden ve defne yaprağından yardım alarak ama ana malzememiz mercimek olacak şekilde sa- sapsade çok lezzetli bir mercimek çorbası yaptık. Bu da kıvamı. Şimdi servis edelim, bir güzel tadına bakalım. Evet efendim, sade mercimek çorbamız da hazır. Ee, benden çok istediğiniz Rıfat, Rıfat usulü mercimek çorbasını görmek istiyoruz senden dediniz. Ee, çok üşüyoruz dediniz. Evet, kışın en güzel şey çorba, kabul ediyorum. Ben de size üç tane çok lezzetli olduğunu düşündüğüm, Rıfat usulü dokunuşlarla daha lezzetli ve daha keyifli hale getirdim bir seri oluşturdum. Bu da benim son lezzetimdi. Umarım hepsini denersiniz. Sade mercimek çorbasına deneyin Rıfat usulü dokunuşlarla. Ama e, diğer iki tane daha var Rıfat usulü mercimek çorbası serimiz. İzlemeyenler varsa lütfen geriye dönüp onları izleyebilir. De açıklama kısmına da ben linklerini bırakırım. Lütfen onları da yapın. Hepsini böyle azar azar yapın. Gayet az malzemeli, evde bulunabilen lezzetler. Ee, son tarifimiz de böyleydi. Klasik, sade her zaman en güzelidir. Şimdi sizler için tadına bakıyorum. Şunu çok rahat iddia edebilirim. Evet, hani birçok övgü dolu kelime kullanabilirim ama En iyi, yani mercimek çorbasını en iyi olduğunu düşündüğünüz restorana gidin. O çorba için bir de bunu yapın. İnanın aradaki farkı göreceksiniz. O kadar lezzetli olduğunu düşündüğüm bir tat yani bu sade mercimek çorbası. Sade mercimek çorbası en sade ve en lezzetli haliyle Rıfat usulü dokunuşlarla. Sizler de benden görmek istediğiniz tarifleri aşağı kısma yazabilirsiniz. Başka böyle seriler görmek istiyorsanız ya da bu serileri sevdiyseniz lütfen yorum kısmına yazınız. Abone olmadıysanız abone olun. Videomu beğenin. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.